Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için akşamdan poğaça hamuru nasıl hazırlanır, sabah nasıl pişirilir, sizler için detaylı şekilde videosunu hazırladım. Sabah kahvaltınızda, çocuklarınızın beslenmesi için hafta sonu kahvaltılarınıza bu kadar yumuşacık poğaçanızı akşamdan hazırlayıp sabah pişirebilirsiniz. Hadi o zaman bu güzel poğaça tarifimizin hemen lafı hiç uzatmadan yapım aşamasına geçelim. İlk önce poğaçamızın hamuru için bir çay bardağı ılık suyumu yoğurma kaseme ekliyorum. Maden suyu ve yoğurdumuzu soğuk kullanacağımız için bir çay bardağı suyumuzu ılık kullanıyoruz. 1,5 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Sizler daha çok seviyorsanız toz şekerini artırabilirsiniz. 1 paket kuru instant mayamı ekliyorum. Mayamın aktif olması için spatula yardımıyla biraz karıştırıyoruz. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Malzemelerimi tekrardan karıştırarak devam ediyorum. Kullandığım su bardağı ölçüleri de 200 milimlik klasik su bardağı. Yoğurdumun sulu tarafından 1 su bardağı yoğurt da ekledim. Yalnız yoğurdumu direkt buzdolabından çıkarınca eklemiyorum. İlk önce oda ısısında yarım saat kadar dinlendiriyorum yoğurdumu. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı da ekliyorum. Tereyağı yerine katı yağ, margarin de kullanabilirsiniz. Tabii ki sağlık açısından tereyağı tavsiye ederim. Veya tereyağınız yoksa kullanmasanız da olur. Bir şişe maden suyumu da malzemelerimin üzerine ekliyorum. Yalnız maden suyunu da kesinlikle buzdolaptan direkt alıp da eklemiyoruz. En az oda ısısında yarım saat, 1 saat dinlendirmeye özen gösterelim maden suyunda. Üzerinde 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Ve malzemelerimi karıştırdıktan sonra unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Poğaça hamurlarımızın güzel olması için mutlaka unumuzu yavaş yavaş eklemeye özen gösterelim. Bir anda eklediğimizde unu poğaça hamuru hemen kıvam alacaktır ve poğaçalarınız da sert olacaktır. O sebeple benim gibi yavaş yavaş ekleyerek poğaça hamurunuzu kıvam alana kadar yoğurmaya özen gösterelim. Hamurumu yavaş yavaş ekleyerek toplamda 7,5 su bardağı kadar un kullandım. Sizlerin tabii ki un marka kalitenize göre, kullandığınız malzemelere göre değişiklik gösterebileceği için her zaman hamurunuzun kıvamına göre un eklemesi yapmaya özen gösterin. 8 su bardağı kalan undan bu kadar kaldı. Yani toplamda 7,5 su bardağı yaklaşık un kullanmış olduk. Hamurumu tekrardan güzelce özleşene kadar toparlıyorum. Yumuşaklığını da sizlere gösteriyorum. Hamurun içinde tereyağı olduğu için de elimizi çok güzel bırakan yumuşak bir hamur oluyor. Yumuşaklığın dokusunu da sizlere yakından göstermek istedim ki sizler de bu yumuşaklıkta yapmaya özen gösterin. Poğaçamın içine eklemiş olduğu sıvı yağ bardağın dibinde biriken yağımı da poğaçama ekliyorum ve güzelce poğaçama yediriyorum. Elinize yapışan hamur olunca da üzerine yine aynı şekilde bardağın dibinde biriken yağ eklediğinizde hamur elinizi kolayca bırakacaktır. Tabii ki bu hamurun içinde tereyağı olduğu için zaten eli çok kolay bırakan bir hamur oluyor. Tezgahımı alıyorum. Şöyle güzel bir havalandırıyorum. Tekrar sizlere hamurumun kıvamını göstermek istiyorum. Çok güzel elastik bir hamur oldu.
Hamurumu hiç dinlendirmeyeceğim. Direkt tezgahımın üzerinde kesme aparatımla parçalara böleceğim. İlk önce gelişi güzel kesiyorum ve sonrasında 16 bezeye ayıracağım. Ben geceden poğaçalarımı içine peynirini ekleyeceğim. Şekilleyip tepsime yerleştirip o şekilde dinlendirmeye alıyorum. Sizler tabii ki dilerseniz hamur olarak sadece yoğurma kasenizin üzerine sıkıca kapatıp da sabaha kadar dinlendirebilirsiniz. 16 bezemi güzelce yuvarladım ve hazırladım. Bezelerimi de hiç dinlendirmeden içi için kahvaltılık süzme peynir kullanacağım. Tabii ki sizler dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Bezeleri yaklaşık çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. İçine kahvaltılık süzme peynirimi de ekliyorum. Kenarlarını güzelce katlayarak yuvarlak şekil vereceğim. Sizler tabii ki dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kenarlarını da içe doğru katladıktan sonra avuç içimde yuvarlıyorum. Hafif avuç içimde bastırıp tepsime yerleştiriyorum. Sizler tabii ki geceden istediğiniz poğaça tarifiyle yine bu yöntemle yapabilirsiniz. Pastane poğaçası veya benim diğer poğaça tariflerimi yine aynı bu yöntemle geceden hazırlayıp yapabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken poğaça hamurunuzun mutlaka yumuşak olmasına dikkat edin. Sert bir hamur yoğurursanız tabii gece de buzdolabında dinleneceği için çok sertleşecektir. Bütün poğaça hamurlarımı aynı işlemi devam ederek hazırladım. Yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştirdim. Üzerine hafif baskı uyguladım. Şekillerin daha düzgün olması için bir adet yumurta sarımın içine 3 damla pekmez damlatıyorum. Daha güzel kızarması için. Yumurta sarısını sürmeyeceksiniz. Poğaçalarınızın üzerine buzdolabı poşeti kapatarak da buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Ben yumurta sarısını da süreceğim. Sabah sadece tepsi mayası ve pişirme işlemini yapacağım. Bütün poğaça hamurlarım için bir adet yumurta sarısı yeterli geldi. Tabii ki sizlerin yumurtanızın büyüklük küçüklüğüne göre değişebilir. İnce tabak olacak şekilde poğaça hamurumun her yerini kaplayacak şekilde sürüyorum. Çoğu poğaça tariflerimde çok sıkça sorduğunuz sorulardan bir tanesiydi. Akşamdan bu tarifi hazırlayıp sabah pişirebilir miyiz diye. Ben de yarın sabah kahvaltı için poğaça hazırlayacaktım. Sizler için hem de bu şekilde detaylı da çekmek istedim. Sizler için de kolay ve faydalı bir video olmuş olur. Geceden bu şekilde hazırlarsanız sabah çocuklarınızın beslenmesine, hafta sonu kahvaltılarınıza, sabah misafirlerinize çok kolay yapabileceğiniz poğaça tarifi oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Yumurta sarılarını sürmüş olduğum poğaçamın üzerine beyaz susam gezdireceğim. Sizler tabii ki sade olarak da yapabilirsiniz veya çörek otu susam da karışık kullanabilirsiniz. Bu poğaça hamurunu geceden hazırlayıp yaklaşık 15-16 saat kadar buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Tabii ki çok da fazla sürede uzatmamaya da özen gösterin. Susamlarımı da güzelce gezdirdikten sonra üzerine bıçakla böyle baskılar uygulayarak şekil veriyorum. Sizler tabii ki şekil vermek zorunda da değilsiniz.
Poğaçamın şekillerini de verdikten sonra tepsim artık buzdolabına girmeye hazır. Üzerine kesinlikle hiç örtmeyeceğiz. Bu şekilde direkt buzdolabında dinlendirmeye alacağım. Şu anda yaklaşık gece 1 civarında poğaçamı hazırladım. Buzdolabına koyuyorum. Buzdolabında da gördüğünüz gibi üzerine hiç örtmeden koydum. Evet. Şu anda sabah 9.30 civarı ben poğaçalarımı buzdolabından çıkarttım. Buzdolabına gördüğünüz gibi poğaçalarım kabarmadı. Az sonra fırınıma koyacağım. Fırını 50 derecede 3 dakika ısıttım ve hemen fırınımı kapattım. O ılık ortamda fırınımın içinde tepsi mayası yapacağım. Eğer sizlerin mutfağınızın bulunduğu ortam ılıksa tepsi mayası yarım saatte mutfağınızda yapabilirsiniz. Benim gibi zamanınız yoksa daha hızlı bu işlemi yapmak için fırında yapabilirsiniz. Buzdolabından çıkınca poğaçalarımız mutlaka mayasının aktif olması için ya bulunduğu ortamda ya da fırında tekrardan tepsi mayası yapmak önemli. Eğer zamanınız yoksa direkt soğuk fırınınızda 180 derece alt üst fanlı ayarda hemen pişirmede yapabilirsiniz. Tabii ki sizlerin fırınız hangi ayarda güzel pişirme yapıyorsa o ayarda pişirin. 50 derecede 3 dakika ısıtmış olduğum fırınımın ışığını ve kapağını kapattım. Tepsi mayası yapmak için yaklaşık 30 dakika kadar fırınımda dinlendirdim. Sizin zamanınız varsa 40 dakika kadar da tepsi mayası yapabilirsiniz. Tabii benim çok fazla zamanım yoktu. 30 dakika benim için yeterliydi. Dediğim gibi eğer zamanınız yoksa 180 derece soğuk fırında hemen direkt pişirme işlemini yapabilirsiniz. Tepsi mayası yapmış olduğum poğaçalarımın 180 derece alt üst fanlı ayara açarak artık pişirmeye alıyorum. Benim fırınımda yaklaşık 35-40 dakika kadar zamanda pişti. Tabii ki sizlerin fırınıza göre bu süre değişebilir. Bakın geceden hazırlamış olduğum poğaça hamurumu yumuşaklığını ilk fırından çıkınca sizlere göstermek istiyorum. Şu anda üzerine hiç bez örtmedim. Direkt fırından çıkınca ilk sıcaklığıyla yumuşaklığını görüyorsunuz. Verdiğim detaylara sizler de dikkat ederseniz geceden hazırlayıp sabah bu kadar yumuşacık poğaçalar sizler de yapabilirsiniz. Bakın üzerine bastırdığımda tekrar eski haline alıyor. Bu da poğaçalarımızın içinin de çok güzel piştiğini gösteriyor. Ben daha yumuşacık sevdiğim için poğaçalarımın üzerine temiz bezle kapatacağım. Yaklaşık ilk sıcaklığı çıkana kadar 5 dakika kadar dinlenmeye alacağım. Bu sayede daha yumuşacık olmuş olacak poğaçalarım. Şu anda da yine de halen çok sıcak. Soğudukça içinde çok güzel çeken bir poğaça tarifi oluyor. Sizler de gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Çok bereketli de bir poğaça tarifi oluyor. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.